Evet, Altınyazı Köyü barajıyla, fişeğiyle, daha doğrusu o külah şeklindeki böreğiyle gündeme geldi biraz önce. Ama şimdi de maden ocağındayız. Altınyazı Köyü'nde tabii ki Altınyazı denince aklımıza kömür geliyor. Sizi bir tanıyalım bakalım.
Ben Sezgin İptaş, Orduluyum. 6 senedir burada çalışıyorum. 84'ten beri Trakya'da çalışıyorum. Şu anda bugün de ocağın istirahat ama bizim işlerimiz de vardı ana yolda. Mesaide gitti. Şu anda işten çıkıyorum.
Evet. Neler yapıyorsunuz burada şimdi usta, bize biraz anlat bakalım.
Burada ben üretim bölümünde değilim. Genelde tahkimat bölümünde yapıyorum. Ana yolun güvenliğini sağlamakla meşgulüm ama üretimde çalışan arkadaşlarımız var haliyle. Kömürde çalışan.
Evet. Ne kadar buradan kömür çıkıyor mesela?
Burasının kömür çıkış olarak belli olmaz. Mesela gecelik diyelim ki günlük 24 saatte 250 vagon falan kömür çıkar buradan. Ton olarak 75 ile 100 ton arasında kömür çıkar. Gece gündüz.
İşçiler çok zor şartlarda çalışıyorlar. Hep televizyonlarda falan görüyoruz ama ilk defa da onların çalıştığı yerlerde ben kendim bulunuyorum en azından. Görüyoruz onların ne kadar zor şartlarda çalıştığını. Değil mi? Çok zor işiniz.
Doğrudur. Şu andaki gördüğünüz ocak buradan aşağı tamamı 1000 metredir. 1000 metrenin sonunda sadece oraya kadar gitmek güzel. Ondan sonra tekrar daha 600-700 metre sağa sola gidiliyor. Burada 80 santim bir kömür vardır. %35 oranında bir eğimi vardır. Burada insanların kömürü kazarken en azından buradan o kadar fazla doğrulamazlar. En fazla bu kadar.
Açlığa yürü derler, kara elma.
Bunun haricinde yüksek bir şekilde kalması mümkün değil.
Hep bu şekilde mi duruyorsunuz aşağıda kazanlarda?
Evet. Ben değil ama arkadaşlarım, kömür üretiminde çalışan arkadaşlarımız mutlaka bu şekilde belli bir bölümde kömürün üretildiği, çıktığı yerde bu şekilde veya imekleyerek bu şekilde yürüyerek çalışıyor arkadaşlar.
Artık sabrım yok. Yürü derler, yürü derler, açlığa yürü derler. Kara
Yani o kadar zor şartlarda çalışıyorlar. Daha sonrasında işte gördük, yukarıda gördüğünüz vagonlarla birlikte bu dışarı belli bir yere kadar elle nakliye yapıldıktan sonra bundan sonra halat yardımıyla dışarı çekiliyor ve dışarıdan da tesislerimize toz, fındık, kömür olmak üzere üçe ayrılmak kaydıyla çuvallanıyor veya kamyonlarla naklediliyor.
Ne kadar işçi çalışıyor burada?
Muhtemelen üretimde çalışan kişi 40-50 civarındadır ama şirketin aşağı yukarı 100 kişiye yakın bir elemanı vardır maaş.
Siz buralı mısınız?
Ben Orduluyum.
Ordu'dan geldiniz, burada kömür ocağında çalışıyorsunuz.
Ben 84'ten beri Trakya'dayım aşağı yukarı. Burası da benim ikinci memleketim sayılır. Bu köyde de 7 yıldır bu köydeyim. Bu köyde belki görmüşsünüzdür. Buralarda çok köylerde kaldım ama bu köy buraların Trakya'nın bana göre en güzel köylerinden birisi. Yani barajın da orada olması ayrı bir şey. Ayrıca kömürünün de kaliteli olması, Karabürçek bir, Altınyazı ikidir. Buraların kömürü çok kaliteli bir kömürdür. O yüzden ayrıca bir kırıcıya daha gerek kalmaz. Kömür kendiliğinden kırılır zaten. Bu da kalitesini gösterir.
Peki çalışan işçiler genelde Trakyalı mı yoksa diğer illerden mi var?
Üretimde çalışan işçilerin tamamı gurbetçidir. Trakya'dan olan arkadaşlarımız genelde yer üstünde çalışır. Onlar da biliyorlar o işin çok tehlikeli.
Yani yerin altında çalışanların tamamı gurbetten gelenler.
Hemen hemen %99'u diyelim gurbetçidir. Yani Ordu olur veya Zonguldaklı arkadaşlarımızdır. Genelde Ordu ve Zonguldak kuşağı genelde yer altında çalışan, genelde kırsal kesimlerde kalan, eğitim seviyesi biraz düşük, yanlış anlaşılmasın yani imkansızlıktan dolayı okuyamayan, belli bir meslek edinemeyen, kırsalda yaşayan insanların genelde maden kurtuluşu onlar için. Böyle bir durum mevcut yani.
Yer altında ezilenler yeryüzüne seslenirler. Madenler bizim derler, gerekirse ölüm derler. Günü geldi grev derler, günü geldi grev derler dost. Artık kaybedecek bir şey yok. Yer altında ezilenler yeryüzüne seslenirler. Madenler
Evet, kömür aşağıdan geliyor ve burada vagonlarda ne oluyor?
Şimdi burada bu arkadaşlarımız genelde dışarıda bu işleri yapan bu arkadaşlarımız kömür aşağıdan yukarı geldikten sonra bunlar tek tek bu şekilde arkadaşın da yaptığı gibi böyle dökülüyor buraya. Ve burada büyükleri varsa kırılıyor. Geri kalan hepsi bonköre gidiyor. Ve bonkörde gördüğünüz gibi aşamasını daha zaten devamında göstereceğiz. Bu büyük olanlar arkadaşın da çekim yaptığı gibi burada kırılıyor. Ve buradan sonra karşıya geçelim, devamını gösterelim.
Tamam. Evet, kömürü orada boşalttık.
Oradan boşalttık. Bu şeyde gördüğüm bant yardımıyla buraya geliyor. Burada tekrar bir elemeden geçiliyor. Elemede tozu ve fındığı ayrı olmak üzere karşıdan yine karşıda gördüğünüz bantlarla birlikte fındık ve toz olarak ayrı gidiyor. Kömür ise parçalı halinde karşıki bantın üzerinden tekrar bonköre gidiyor. Ama oraya gitmeden önce şu karşıda bu kömürün tek tek içindeki en ufak parçasına kadar kir, herhangi bir karışım varsa bunlar ayıklanıyor.
Kaliteli hale gelmesi için. Oradan ise oranın devamında orada çekimlerde görülecek. Şimdi bonkör dediğimiz yerde o da çuvallama aşamasına ve paketleme aşamasına gidecek. Bir de orayı görelim.
Yerin derinliklerinden geldiler. Ellerinde susmak bilmeyen bir yeraltı güneşiyle. Ne kadar diplere bastırılsa o kadar boğulmak bilmez yankısıyla yüreklerinin. Ağır ağır geldiler. Sonra her gün geldiler. Artarak geldiler. Kadınları, çocukları ve alkışlarıyla. Yoğurt mayalar gibi geldiler. Pişkin ekmekleri bölüp de paylaşır.
Evet, şimdi burada hangi işlem yapılacak?
Demek ki anlattığımız bölümde orada banttan ağrısı bonkör dediğimiz yere kömür buraya geliyor direkt.
Her gün yeni ağızlar eklendi ağızlarına. Yeni yollarla tanıştı hayatları.
Buradan ise hem orada hem burada iki tane oluk olmak üzere buradan ağrı çuvallanarak tekrar ve kamyonlara yüklenerek servis ediliyor.
Her gün yeni kabuklar çatladı. Yeni kulaklar işitmeye başladı söylediklerini. Bir kent oldular sonunda ve adını değiştirdiler ülkenin.
Kaloriferlere vesairelere, depolara buradan ağrı servis ediliyor kömürün. Son çıkış yeri burası. Bütün seçildikten, tozu falan elendikten sonra buraya kömürde gördüğünüz gibi çekebildiğiniz çok güzel, kaliteli, içinde hiçbir karışım olmayan gerçekten güzel bir kömür. Buradan en son aşamada kömürün çıkış aşaması budur.
Yani kömür sobamıza ulaşana kadar gerçekten çok zahmetli bir işi var.
Evet. Tarif edilemez. Yani ne kadar zahmetli desem lafta kalır. Gerçekten her şey içeride bitiyor. Yani dışarıdaki belki son aşamalar ama üretim bölümünden alıp da buraya gelene kadar çok maşakkatli bir iş. Sadece bizim işlerimiz, dışarıda arkadaşların işi de gerçekten zor bir iş. Bunların içerisinde şöyle şu kadar dahi bir şey karıştırılmamak için insanlar burada 24 saat bu bant dediğimiz yerde onun başında duruyor. Hiçbir şey kaçırmamak için.
Sezgin Usta, çok teşekkür ederiz size. Bize vakit ayırdığınız için çok zor bir iş yapıyorsunuz. Size kolaylıklar diliyoruz.
Sağ ol, teşekkür ederim. Keşke içeride bir çekim yapsaydık. Arkadaşlarımızla çalışma şartlarını gerçekten orada sizden dile getirin.
Bugün izin gününe denk geldik onların.
Evet. Keşke haberimiz olsaydı veya siz bir sorsaydınız veya diğer günlerde olsaydı çok daha güzel olacaktı. Çünkü bu son gösterdiğimiz şeyler son aşamasıydı. Keşke üretim aşamasında olan şeyleri de içeride gösterebilseydik.
Evet.
Çok daha güzel olacaktı ama olsun, yine de elimizden geldiği kadar anlatmaya çalıştık. Biz teşekkür ederiz.
Biz de size teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun. Allah razı olsun.